Merhaba, ismim İlker Karadağ. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde Mimarlık Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak bulunuyorum. Daha çok çevresel performans ve mimari tasarımda bilişim konuları ara kesitlerinde çalışıyorum. Bugünkü çalışmamda da yine dinamik cephe sistemleri ve esneklik üzerinden çevresel performans değerlendirmesi yapacağım. Sunumun içeriğinden çok kısaca bahsedeceğim. İlk olarak bir giriş bölümü olacak. Dinamik cephelerden ve çevresel performans kavramlarından bahsedeceğim. Daha sonra çalışmanın malzemesinden ve izlediğim metoddan bahsedeceğim. Bir sonraki bölümde analizler ve sonuçları yer vereceğim. Özellikle rüzgar izinli yük analizleri ve güneş ışını analizleri bölümünde yer alacak. En son bölümde de çalışmamdan elde ettiğim çıkarımlar ve ileriye dönük yapılabilecek çalışma önerilerinden bahsedeceğim. Bildiğimiz üzere yapılı ve çevre ve doğal çevre söz konusu olduğu zaman çevresel performans kavramı ciddi anlamda önem kazanmakta. Özellikle zaten bu durum sürdürülebilirlik ve sürdürülebilirlik çalışmaları, ekolojik tasarım gibi kavramlarla birlikte daha fazla gündeme geldi. Tabii çevresel parametreler söz konusu olduğu zaman cephe bu noktada ciddi manada önem kazanıyor. Çünkü rüzgar ve güneş gibi değişken çevresel parametreleri ilk karşılayan yapıda yapının kabuğu, yani bir diğer de işte cephesi oluyor. Fakat bu değişken parametreleri karşılamak noktasında statik cepheler zayıf kalabiliyorlar. Bu sebeple son zamanlarda dinamik cephe sistemleri ciddi anlamda gündeme geldi ve bu alanda ciddi sayıda tasarım üretildi. Ama incelediğimiz zaman bu çalışmaları çoğunlukla güneşin izlediği yörüngeye göre açılıp kapanıp form değişikliğine giden modüler cephe sistemlerinin tasarlandığını ve üretildiğini görüyoruz. Tabii ki bu sistemler statik güneş kırıcıları düşündüğümüz zaman daha esnekler ama yine sonuçta baktığımız zaman güneş gibi tek bir çevresel parametreyi referans alıyorlar ve rüzgar açısından yapı kabuğunda ulaşabilecek etkileri karşılamak noktasında zayıf kalabiliyorlar. Sadece yapı kabuğu değil, yapı etrafında da yine rüzgar konforu açısından da belirli kriterlerin sağlanması gerekiyor. Bu noktada da zayıf kalabiliyorlar. Bu çalışmanın aslında amacı bütünleşik bir parametrik tasarımın mümkün olup olmadığının irdelenmesi ve mevcut bir tasarımın hem rüzgar hem güneş yönünden incelenmesi ve bu anlamda izlenebilecek bir metod önerisi getirmek. Böylelikle aslında nihai amaç yapı kabuğundaki bu form bulma çalışmalarıyla çevresel performans gereksinimleri arasındaki boşluğu kapatmak. Çalışmanın malzemesini oluşturan şey aslında geometrimiz, yapı geometrisi ve yapı kabuğu birlikte çalışmanın malzemesini oluşturuyor. Mevcut bir yapıyı referans almadık. Daha çok hipotetik modüler bir cephe sistemi kurguladık ve bunun üzerinden ilerledik. Bu cephe sisteminin de yine kurgusal küçük ölçekli bir ofis binasının kabuğunu oluşturduğu varsayıldı. Bu ofiste tek bir total bir mekan var, açık planlı bir ofis var ve bunun kabuğunda da dinamik sistemin olma ve olmama durumları irdelendi. Tabii iki çevresel parametre referans alındı. Bunlar da rüzgar ve güneş. Son olarak yapı kabuğunun çevresel etkilere doğrudan açık olduğu varsayıldı. Tekil olduğu ve yakın çevresinde herhangi bir yapı olmadığı durum ele alındı. Böylelikle bağımsız olarak değerlendirilmesinin de önü açılmış oldu. Öncelikle güneş etkin bir cephe kurgulandı. Modüler bir cephe sistemi belirlendi. Üçgensel modüllerden oluşan bir cephe. Güneşe lokal ölçekte cevap verebilmesi adına bütün bu modüller bağımsız olarak aktüatörler yardımıyla hareket ettirilebiliyor.
Burada bir animasyonumuz mevcut. Tasarlanan cephe sisteminin günün farklı saatlerinde güneş ışınımını kontrol altına alabilmek adına hareket ettiğini görüyoruz. Doğudan gün doğumuyla başlayan süreç şu an yine izlediğimiz gibi güneşin en dik olduğu öğle saatleri yavaş yavaş batılı yönlerden eğik açılarla geliyor. İzlediğimiz gün 21 Haziran tarihi, yani gün süresinin en uzun olduğu tarih. Şu an yavaş yavaş güneşin batış saatlerine geliyoruz ve yapı kabuğunun güneşi kırmak adına açıldığını gözlemleyebiliyoruz. Zaten gölge durumundan da güneşi ciddi anlamda kontrol altına alabildiği, yani başarılı olduğu noktada başarılı olduğu da gözlemlenebiliyor. Bahsettiğim gibi güneşin yıl içindeki en dik olduğu konum referansı alındı simülasyonlar açısından. Çünkü en kritik olacağı düşünüldü. Çünkü güneş ışınımının bugün maksimum seviyede olacaktır. Konum olarak İstanbul seçildi. Enlem ve boylam değerleri İstanbul adına girildi. 21 Haziran saat 13 için güneşin günlük yörüngesi hesaplandı ve her bir modülün bu yörüngeyi referans alarak dinamik biçimde açılıp kapanmasıyla oluştuğu nihai form ele alındı. Burada güneydoğu ve güneybatı cephelerden iki farklı izometrik perspektifte saat 13 için 21 Haziran tarihinde cephenin aldığı nihai form görüntüleniyor. Normalde güneşten dolayı oluşan gölge durumlarını birçok modelleme yazılımı veriyor ama çalışmanın gerektirdiği hassasiyeti sağlamak adına yine parametrik tasarım araçları kullanılarak daha net, daha keskin, daha yüksek hassasiyetli gölgeler hesaplandı. Burada zaten güneşi kırmak adına, iç mekanda gölge oluşturmak adına yapı kabuğunun başarılı olduğu gözlemlenebiliyor. Son aşamada da güneş ışınımı Autodesk Formit yazılımıyla simüle edildi ve cephede yapı kabuğunda oluşan güneş ışınımları irdelendi ve kıyaslandı. Yani yapı kabuğunda dinamik sistemin olduğu durum ve olmadığı durum birbiriyle kıyaslandı. Bir sonraki aşamada da rüzgar simülasyonu yürütüldü. Bu simülasyonda da ortalama rüzgar hızı olan 4 metre bölü saniye sınır koşulu olarak ele alındı. Güneş ışınımı analizlerini görüyoruz burada. İlk etapta yapı kabuğunun olduğu durumu gözlemliyoruz. Yapı kabuğunda dinamik sistemin olmadığı noktada 916 kWh metrekarelik bir çok yüksek bir ışınım değeri var. Halbuki kabuğun özellikle tamamen kapandığı durumda bu değer 158'e düşüyor. Kabuğun tamamen açık olduğu durumda bile 590 kWh'i geçmiyor. Çünkü üzerindeki yatay üçgen modül dikey gelen gün ışığını rahatlıkla kırabiliyor. Dolayısıyla dinamik kabuk sisteminin güneş ışınını kırmak noktasında ciddi anlamda başarılı olduğu gözlemleniyor. Burada yapı kabuğunda dinamik sistemin olmadığı durumu görüyoruz. Tabii ciddi anlamda güneş ışınımına maruz kaldı. İç mekanda da haliyle güneşten dolayı oluşabilecek güneş ışınımından dolayı parlama ve ışıma gibi görsel konforsuzlukların meydana gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü güneş ışınımı kontrolsüz bir biçimde iç mekana ulaşıyor. İki kurgu da detaylı incelendiğinde %50-80 aralığında dinamik cephe sisteminin güneş ışınımını kontrol altına alabildiği görülüyor. Dolayısıyla yüksek performans gösterdiği aşikar.
Çalışmanın ikinci bölümünde rüzgar simülasyonları yürütüldü. Yine dinamik sistemin olduğu ve olmadığı iki ayrı kurgu ele alındı. Burada dinamik sistemin olduğu kurguyu görüyoruz. Cephe üzerinde rüzgardan dolayı oluşan basınç yükünün parçalandığı ve cepheye dağıtıldığı gözlemleniyor. Çok yüksek rüzgar basınç yükleri yok. Ama burada önemli olan nokta şu, her ne kadar başarılı gibi görünse de rüzgar yükünü azaltmada ve parçalamada şöyle de bir durum var. Buradaki kurgu 21 Haziran saat 13 için güneşe referans alarak hazırlanmış bir kurgu. Dolayısıyla rüzgar açısından tamamen rastlantısal. Hani başarılı olma durumunun yılın tüm saatleri için yapılacak analizle aslında tam olarak karar verebilmek mümkün. Burada tabii dinamik sistemin olmadığı durum standart prizmatik kübik yapılarda gözlemlenen basınç yükleri gözlemlendi. Ön cephede yüksek basınç yükleri var. Yan yüzeylerde ve çatı yüzeyinde negatif basınç yükleri var. Kabuğun olduğu duruma göre hatta negatif yüklerin bu durumda daha fazla olduğu gözlemlendi. Yine yaya kotunda yerden 1.8 metre yükseklikteki basınç dağılımlarını görüyoruz. Yine yapı kabuğunun başarılı olduğu, dinamik cephe sisteminin başarılı olduğu gözlemleniyor. Basıncı tek bir noktada neredeyse toplamış ve de düşürdüğü de aslında gözlemleniyor. Burada yapı kabuğunda dinamik sistem yok. Ön cephede basınç yükünün genişçe bir alana yayıldığını görüyoruz ve değerlerin bir önceki kabuğun olduğu duruma göre daha yüksek olduğu gözlemlenebiliyor. Burada da hız vektörlerini görüyoruz. Rüzgar hız vektörlerini. Aslında yapı kabuğunun rüzgara ciddi anlamda müdahale ettiği için, yani engel etkisi oluşturduğu için arkasında oluşan iz alanının ciddi anlamda uzadığını görüyoruz. Bu aslında istenilen bir durum değil. Mümkün olduğunca bu iz alanının kısa olması gerekiyor. Çünkü hem çevresinde olumsuz, yer seviyesinde olumsuz etkiler oluşturuyor. Hem diğer yapılarında yine doğal havalandırma stratejileri açısından da olumsuz etkiler oluşturabileceği biliniyor. Dolayısıyla aslında bu noktada olumsuz bir etkisi var. Ama diğer taraftan da maksimum rüzgar hızının da düştüğünü görüyoruz. 4.95 metre saniye gibi bir değer var. Bunu da gelen rüzgar hızını oranladığımızda aslında 1.24 katsayısına ulaşıyoruz ki bu da rüzgarı belirli bir oranda kırabildiğine işaret ediyor kabuğun. Kabuğun olmadığı durumda iz alanı çok daha kısa gerçekleşmiş. Aslında aerodinamik anlamda belki de daha başarılı oldu. Çünkü en azından yaya kotunda etkilediği yüzey alanı daha az. Ama burada da maksimum rüzgar hızı daha fazla gerçekleşti. 5.05 metre saniye gibi. Bu da yapı kabuğunun yani tabii ki rüzgarı kırmak noktasında diğer dinamik sistem gibi etkili olmadığını gösteriyor. Çalışmadan birçok çıkarım elde edildi. En önemli çıkarım aslında sadece tek çevresel parametrenin referans alınmasının, yani güneş gibi bir parametrenin tek başına referans alınmasının yeterli olamayacağı görüldü. Rüzgarın da hatta diğer yani çevresel gürültü gibi diğer parametrelerin de referans alınmasının tasarımın çevresel parametrelere gösterdiği esnekliğin direnci artırmak noktasında daha başarılı olabileceği gözlemlendi. Parametrik tasarım araçlarının gerçekten de bu tür kurguları simüle etmekte ve karşılaştırmakta, kıyaslamada başarılı olabileceği gözlemlendi.
Tabii rüzgar için de bir form optimizasyonu sağlanabilir ama yani güneşe göre belirlenen cephe kurgusunun rüzgara da cevap verebilmesi, rüzgar açısından da esneklik gösterebilmesi pek mümkün değil. Bu sebeple, yani çünkü aslında bir zıtlık oluşturan bir durum. Burada öneri olarak aslında ilerleyen çalışmalar için şöyle bir fikir doğdu. İkinci bir kabuk eklenmesi, yani cephede güneş ışınımını kontrol eden kabuğun önüne tekrar bir katman eklenip hafif bir katmanla rüzgarı da kontrol altına alabilmek. Tabii iki kabuğun birbiriyle çalışma durumlarının da incelenmesi lazım. İlerleyen çalışmalarda bu durumlarda analiz edilecek. Rüzgar ve güneş dışında bahsettiğimiz gibi diğer parametreler de var. Strüktürel dayanımı, ısı transferi, çevresel gürültü, ya tabii bina enerji tüketimine yansıyan etkiler de var. Aslında bu parametreler de incelenirse farklı disiplinlerden meslek profesyonelleri bir araya gelmiş olacak ve daha bütüncül bir yaklaşım elde edilebilecektir. Sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için, katılımınız için teşekkür ederim.